Merhaba, Dijital Kutup Arşivi platformuna hoş geldiniz. Arşivler, sosyal bilimleri alanındaki kaynakları ilk elden araştırmacılara sunması bakımından önemlidir. Devletlerin ve milletlerin hafızaları arşiv belgelerinde saklıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti arşivleri Osmanlı'dan kalan bir miras bakımından milyonlarca belgeyi arşivlerinde barındırmaktadır. Bizler de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Arşivlerinde kutuplarla ilgili belgelerin peşine düştük. Tozlu Raflardaki Kutup adlı belgeselimiz başlıyor.
Arşivlerde temel aldığımız kutup belgeleri özellikle Alaska, Grönland, Svalbard gibi Arktik coğrafyası ile ilgilidir. Arşivde aynı zamanda Antarktika ile ilgili belgeler de vardır. Norveç, Danimarka, İsveç gibi ülkelerdeki büyükelçiliklerden Türkiye'ye birçok belge gönderilmiştir. Bu belgelerin bazılarının gizlilik kararının son yıllarda kaldırıldığını da hatırlatalım. Bu durum aslında belge içeriklerinin ne kadar önemli olduğunu da kanıtıdır.
Bizler araştırma projemizde ele aldığımız kutup arşiv belgelerini Devlet Arşivleri Başkanlığı bünyesinde bulunan Başkanlık Osmanlı Arşivi, Başkanlık Cumhuriyet Arşivi, Dışişleri Bakanlığı Türk Diplomatik Arşivinden elde ettik. Birçok arşiv belgesini dijital sistem üzerinden elde ettik. Bugün Osmanlı Devleti'nin son dönemindeki kutup arşiv belgelerini sizler için analiz edeceğiz.
İlk belgemiz Press isimli gazetede Kuzey Buz Denizi ile ilgili bilgiler paylaşılmıştır.
Arşivde 1858 yılında tespit edilen ilk belge, Press isimli gazetenin muhabiri Şarel Ermona'nın Kuzey Buz Denizi'ne dair telif ve tanzim için takdim eylediği seyahatnameden dolayı taltif edildiği üzerine bir belgedir. Şimdi 1868 tarihine gidiyoruz. Durağımız Alaska olacak. Alaska biliyorsunuz ki günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde. Fakat daha önceden Rusya'nın egemenliğindeydi. Şimdi Alaska coğrafyasının Rusya egemenliğinden ABD egemenliğine nasıl geçtiğine Türk arşiv belgeleri üzerinden bakalım. 1868 yılında ABD ile Rusya arasındaki ilişkiler hakkında bilgi, Alaska'nın Rusya'dan satın alınma durumu ve sonrasında satın alınması belge içeriğinde bulunmaktadır. Alaska günümüzde ABD kontrolünde olan bir Arktik kutup coğrafyasıdır.
1870 yılındaki belge de 1868 yılındaki belgenin devamı gibidir. Alaska'nın ABD tarafından satın alınmasıyla ilgilidir. Bu siyasi gelişme günümüzde de kutup coğrafyasının önemli parçasıdır. Bu açıdan önemli arşiv belgeleri arasındadır. O dönem için çok göz önünde bulunmayan bir siyasi gelişmenin Osmanlı Devleti tarafından takip edildiğine kanıt olarak gösterilebilir.
Arşiv belgelerimizde tarih 1891'i gösteriyor. Bering Denizi'ndeki balık avcılığının Amerika ve İngiltere arasında nasıl bir anlaşmazlığa sebep olduğuna bakalım.
1891'de Bering Denizi'nde fok balığı avlanması meselesi hakkında Amerika ile İngiltere arasında çıkan anlaşmazlık ve yapılan müzakerelere dair sefaretin raporundan bahsedilmiştir.
1897 tarihli belgede de Bering Denizi'ndeki balık avcılığına dikkat çekilmektedir. Türk arşiv belgelerinde 1897 tarihinde de bu olaylarla ilgili gazete haberlerini görüyoruz.
1897'de Bering Boğazı'nda ayı balığı avcılığı ile ilgili yapılan hukuki düzenlemenin şimdilik Osmanlı ile ilgili olmadığından bahsedilmiştir. Coğrafyadaki avcılık ile ilgili gazete haberlerine yer verilmiştir. Artık 20. yüzyıla geçebiliriz. Yıl 1903. Türk arşivindeki en önemli kutup belgelerinden biri de Norveçli Sverdrup'un arşivde bulunan haritalarıyla ilgilidir. 1903 yılında Kuzey Kanada'daki adalarla Kaptan Sverdrup'un ikinci kutup seyahati ile ilgili haritalar arşivde bulunan önemli kutup belgelerindendir. Bu haritada Kanada'nın kuzeyindeki adaların girinti ve çıkıntılarıyla boğazlar ve denizler de belirtilmiştir. Bering Denizi'ndeki avlanma, kutup diplomasisinin merkezinde yer almıştır. Rusya ve İngiltere arasında bu konuda anlaşmalar yapılmıştır. Bering Denizi'nde avlanma hakkında Rusya ile İngiltere arasında yapılan bir antlaşmadan söz edilmektedir. 1908 yılında Fransızcadan Ermenice'ye tercüme edilen Kutbi Şimaliye Seyahatinden bahseden eserin basılmasıyla ilgili bir arşiv belgesi vardır. 1908'de Fransızcadan Ermenice'ye tercüme edilen Nansen'in Kutbu Şimaliye seyahatinden bahseden eserin basılmasına bir mahsur olmadığından söz edilmiştir ki Nansen o dönem için en önemli kutup kaşiflerinin arasında yer almaktadır. 1912 yılında batan Titanic gemisiyle ilgili bir arşiv belgesi önemli bir belge olarak görülebilir. 1914 yılındaki belgede buzullardan dolayı batan Titanic gemisinin kazazedelerinden biri olan Monsieur William Esteret'e Nobel Barış Ödülü verilmesinin padişah tarafından da uygun görüldüğü ile ilgili bir arşiv belgesi vardır.
Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine geldik. 1920 yılında Svalbard Adası'nın Norveç'e ait olduğu ile ilgili bir belge bulunmaktadır.
1920'lere gelindiğinde Peter Van Bouvet ve Aarhus Adaları dahil olduğu halde Spitsberg Adaları'nın Norveç'e aidiyetinin kabulü ile ilgili belgeler vardır. Burada Osmanlı belgelerinde Spitsberg olarak geçen coğrafya Svalbard Adası'dır.
1922 yılında ünlü kaşif Nansen'in kutup seyahatleri dışında diplomatik yönüyle ilgili bir arşiv belgesi bulunmaktadır.
1922 yılındaki iki belge doğrudan kutuplarla ilgisi olmasa da kutup kaşifi Nansen'in diplomatik kişiliği ile ilgili olup Osmanlı ülkesindeki milletlerin göç etmesi ile ilgili belgelerdir. Nansen'in Anadolu'ya gelmesi, Nansen pasaportu gibi konular farklı arşiv belgelerine yansımıştır. Kutup kaşifi Nansen'in diplomatik yönünün Türk tarihi bakımından ortaya konulması noktasında önemli bir arşiv belgesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Arşivlerinde kutup belgelerinin peşine düşmüştük. Bu çerçevede hazırlamış olduğumuz Tozlu Raflardaki Kutup adlı belgeselimizin ilk bölümünü Osmanlı Devleti'ne ayırdık. Bir sonraki bölümümüzde Türkiye Cumhuriyeti dönemine geçiş yapacağız. İkinci bölümümüz Atatürk dönemindeki kutup arşiv belgeleri üzerine olacaktır. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere.